Herkese yeni videodan daha selamlar. Bugün sizlerle beraber daha dün çıkmış olan Boom Arena isimli fake Clash Royale oyununu oynayacağız. Ama e, bu videoda size bir bug göstereceğim. Şu anda herkes kullanıyor ama sadece e, Android kullanıcılarına özel bir bug. Çünkü iOS'ta olmuyor. Bug'ımız şu şekilde. E, burada gördüğünüz böyle bir sürü farklı kartlar var. Destemdeki kartları tanıtayım. Bu öfke, bu barbarlar, Footman garip. Rolling Steel bu Tomruk, e, Faun Barrel, Goblin fıçısı, Digger madenci, Faun Horde bu neydi, Goblin çetesi, bu da Skeleton Horde, iskelet ordusu ve Runner'da elit barbarlar. E, kuleye gidebilen, yani mesela Goblin fıçısını kuleye atabiliyorsunuz. Ondan sonra bunu kuleye atabiliyorsunuz. Bunları kullanarak e, şunları, bunlar gibi gidemeyenleri, mesela köprüden atabildiklerinizi ana kuleye atabiliyoruz. Şimdi göstereyim. Mesela şu an kuleye gidebilen bu var. Böyle basılı tutuyorum Digger'a. Ondan sonra başka karta basıyorum. Ya da bu karta basıp iskelet ordusu atıyorum. Adam da yaptı gördüğünüz gibi. Ama ben daha çok vurdum. İksiriniz yetiyorsa bu da şu, şu, şu prenses. Mesela bakın Goblin fıçısını tutup Goblin çetesi atıyorum oraya. Yani oyunda kupalar çok da bir işe yaramıyor. O yıldırım attı. Bakın Goblin fıçısını tuttu ve barbarlar attım falan gibi. Yani normal oynamaya çalışsam da hep karşıma bu tarz insanlar geldiği için ben de artık bu şekilde oynuyorum. Normalde destem bu şekildeydi. Bu büyülü okçu, Piercing Archer, garip bir ismi var. Yine Tomruğumuz, Cyclone kasırga, madencimiz, mızraklı goblin, Suicide bunlar e, neydi? Elinde varille giden iskeletler var ya, kulede patlıyor. O bomba kulesi, bir de şövalye, Swordman. Burada ayna kartımız var. İyileştirme ruhları, ateş ruhu, buz ruhu, üç farklı ruhumuz var. Bombacı, goblinler falan. Şu çarpma büyüsü, bu deprem. Deprem büyüsü birebir almışlar. Oklar çok benziyor. Bu mini Pekka'sı diye düşünüyorum. Super Ape bu ne bilmiyorum. Maymunların olayını anlamadım. Ha bir dakika, bu şey. E, domuz binici bu.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın.
Domuz binici. Baya yani şey, level olmayan, hiçbir şekilde pay to win olmayan bir Clash Royale oyunu gibi. Viking bu Pekka. Bu e, neydi? Mega Şövalye. Bu lav tazısı. Flying Robot. Uçan robot.
Ama bu şekilde şimdi Flying Robot mesela denemek istiyorum. Rastgele bir desteğe mesela şunu koyayım. Ne, neyin yerine koyalım? Şu ne? Bunun yerine koydum mesela. Ne olduğunu bilmiyorum. Rastgele bir desteğe bakalım. Düzgün oynamaya çalışacağım ama düzgün oynatacak mı adam? Bakalım şöyle attım. Lotus. <laughs> Bu ne oğlum? Çok rahatsız edici bir görüntüsü var kartların. Animasyonlar falan bir garip. Bakın şu an mızraklı goblin attım. Ve çok hızlı ki. Oy o ne? Aa, görmedi. Şey görmedi. Bu ne? Şunu atmak istiyorum. Sola çünkü çok vuruyor. Aa, mini Pekka bu. Tamam, adamın attığıyla aynıymış. Bakın lav tası bölününce bu lav köpecikleri çıkıyor mu ortaya? Bum. Gördüğünüz gibi kulede patladılar. Şöyle mızrakları bir yok edelim. Oklar attım. Bakalım. Evet. Lav köpecikleri de çıkıyor. Yani düzgün oynarsanız yine güzel, eğlenceli bir oyun ama hile yapmak isterseniz o size kalmış. Ben sadece göstermek için yaptım. Bu ne? Bu şey herhalde. Aa, bunun yerine de alabilirdik aslında ya. Neydi bu? Dev iskelet. Bakın atayım şöyle, arkasında bombası var. Şöyle boom. <laughs> Değişik bir konuşma şekli var. Bu ne? Bunu anlamadım. Ha pardon, bu barbarlar mı? Bomberman. Bu ne oğlum? Atayım bakayım ne olacak? Ne yapıyor bu? Şöyle arkasına mızrakla attım. Atış şekilleri böyle ucuz oyunlardaki şeyler gibi. Küçük topçuklar atıyor. Mini pekka atalım. Al oklar sallayayım. Burada böyle farklı farklı sözler, şeyler var. Mesaj kısmı var. Well done, good game, outstanding, noob, lucky, not good, wow, haha ve yahoo. Yahoo ne, ne alaka? Hiçbir fikrim yok. Arenada buz, buz neydi? Buz bir şey arenası. Clash Royale'deki adını hatırlamıyorum. Oyunda bir şey sistemi yok yani, rekabet sistemi olmadığı için e, yani kupa kasmanızın çok da bir mantığı yok şu an ama ileride gelecektir. Oyunun adı Boom Arena. İsterseniz indirebilirsiniz. Şöyle lav tası attım. O da yavru ejder attı. O ne? Helikopter. Helikopter attı adam. Garip garip kartlar var. Ha, helikopter uçan makina. Okey. Ama bakın bombası patladı falan. Orada benim havaya vuran kartım yokmuş, onu fark ettim. Mızraklı goblinim var sadece. Şöyle atsam bunu ne olur? Whee. Oo. Oklar çok can götürüyormuş.
Çok da vurmuyor uçan makine. Niye öyle? Normalde çok vurur. Yani Clash Royale'de çok vuruyor. Bu arada bu oyundaki madenci gerçekten çok güçlü. Madenciyi de birazdan gösteririm. Şu neydi bu? Bomber King. Bunu kullanmak istiyorum. Ne işe yarıyor? Ne yapıyor bu? At bakayım bir şey. Ha, büyücü bu. Dümdüz büyücü. Yalnız ona yapabilecek hiçbir şeyim yok şu an. Şöyle cannon atıp çekebilir miyiz ortaya? Çektik. E ne işe yaradı? <laughs> O kuleyi alacak. O kaça, kaçışı yok onun. Deste de havaya vuran bir şey yok. Ben rastgele belirledim çünkü bunu. Şöyle ok atalım bari de destekler ölsün. Bak yere bomba düştü, patlayacak falan. Ben daha kaleye vuramadığımı fark ettim. Çok vuruyor ana kuleye ya. Mini Pekka bu arada alana hasar vuruyor. Garip. G G. Good game diyelim. Şimdi size ana destemi göstereceğim. Ee, böyle bir madenci destesi şu Digger. Gerçekten çok güçlü bir kart. Kaç vuruyormuş? iki yüz iki vuruyor. Damage per second yüz altmış sekiz. Burada şöyle kaydırma falan yapamıyorsunuz. Tıklamanız lazım aşağıdan. Bakın klanlar ve eventler daha gelmemiş bile. Mesela bu büyülü okçu. Şu şekilde arkadan başlayalım. Easy. Bakın tomruk atalım şöyle. Tomruk çok hızlı gidiyor. Uy, hepsi yok oldu. Şey var mı acaba barbar kral? Alev topu attı. Oo, tek yedi alev topu. Bakın şimdi madenci ne biçim vuracak. üç bin iki, iki bin sekiz yüz. Çok vuruyor madenci. Madenci gerçekten çok vuruyor. Şöyle bomba kulesi kuracağım. Şöyle sword bir şey attım. Ama ayıp ya. Yaptığın ayıp kardeş. Ben denemek için birkaç öyle yaptım ama yaptığın ayıp. Şimdi tekrar aynı taktiği yapacak dediğim anda ve kaybettik. Evet.
Bu şekilde noob sensin kardeşim. Evet, böyle oyuna girdiğinizde beş farklı deste e, slotuyla beraber karşılaşıyorsunuz ve hepsinde normalde şöyle aynı kartlar var. Ben sadece değiştirdim bir tanesini falan. Şuna böyle bir şey ayarladım. Bug'ı deneyip bize göstermek için böyle rastgele şu kart denemiş olduk. Eğer isterseniz bunun ikinci bölümünde atabilirim. Böyle diğer kartlarla böyle güzel deste oluşturup böyle Clash Royale'deki iyi destelerden mesela ne var burada? Balon var. Balon artı oduncu yapabiliriz. Oduncu hangisi bilmiyorum. Onları da öğrenmem lazım. Drunkard herhalde bu oduncu diye düşünüyorum. Bakın Mother Devil bu ne bilmiyorum. Cadı mı? Burada da cadı var. Garip şu silahşör. Böyle garip şeyler var. Bu alev topu mesela. Böyle değişik değişik kartlar var. Eğer isterseniz videosunu çekebilirim. Bu bölümden bu kadar olsun. Boom Arena'dan. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hepinize iyi bayramlar dilerim. Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öperim. Akıllı olun, adam olun.